28 Ocak 1920'de kararlar alınıyor.
Kararlar alınıyor.
Şubat ayının 10'u 12'si olması lazım. Bütün dünyaya ilan ediliyor.
Evet.
Yalnız Misak-ı Milli'de hocama ekleme yapayım. Musul'da dahil olmak üzere şöyle diyorlar. Şu Mondros'u imzaladınız ya diyorlar. 30 Ekim diyor. O imzalamadan bir gün önce bu Türk askerleri diyor neredeyse orası Misak-ı Milli bizim vatanımız diyor.
Ordu neredeyse orası vatan.
Bu kalacak. Bu Misak-ı Milli kararların içerisine giriyor. Bunu duyan İngilizler 16 Mart'ta İstanbul'u komple işgal ediyorlar.
Evet. Şehzadebaşı Karakolu'nu basıyorlar.
Komple işgal. Bu Misak-ı Milli'nin bu meclisten milletvekillerini, diğer siyasetçileri bunları tutukluyorlar. Malta'ya sürüyorlar.
Rauf Orbay'ı tutukluyorlar, evet.
Evet. Malta'ya sürüyorlar. Bakın burada çok önemli bir şey var.
Kara Vasıf'ı tutukluyorlar.
Bunu çoğu insan bilmiyor. Mustafa Kemal Paşa
Gitseydi tutuklanırdı.
tutuklanır ayrı mesele ama bu tutuklananlara karşı 44 tane İngiliz subayını esir alıyor.
Tabii. Tabii.